Herkese merhaba YouTube ailem. Bugün spontane bir video çekmek istedim. Konumuz da e, diyet çeşitleri ve diyette yaşanılan zorluklar. Şimdi öncelikle e, çok spontane çekiyorum bu videoyu ve bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazın. E, yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınız benim videolarımın sürdürülebilir olması için çok kıymetli. Bunu da hepiniz biliyorsunuz zaten. Ee, öncelikle ben e, birçok danışanımdan görüyorum ki e, çok farklı diyetler türüyor ve e, gerçekten bunların bilimsel altyapısı da yok. Öncelikle size şunu e, söyleyebilirim ki beni tanıyanlar e, mesleki meslek açısından ne kadar etik olduğumu ve dürüst davrandığımı bilirler. E, şimdi bize okulda diyet yazmayı öğretirler ve diyet çeşitliliğini yaratmak sana bağlıdır. Yani sen bir diyet oluşturup bunun adına işte bilmem e, keto diyet, bilmem keto fasting, bilmem bu diyet, bilmem şu diyet diyebilirsin. Yani hani ismi sana bağlı olabilir. E, burada da e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Aslında hiçbir diyet kurtarıcı değil. Hiçbir besin kurtarıcı değil. Yani biz e, bütüncül olarak bakmak zorundayız bu işe. Eğer sürdürülebilir bir beslenme istiyorsanız, eğer sürdürülebilir bir şekilde kilo kilolarınızı vermek istiyorsanız, yani diyet sürecinde kilo verdikten sonra kilolarınızı korumak istiyorsanız eğer, gerçekten bütüncül bir şekilde olaya bakmanız gerekiyor. Şimdi bu bütüncülü açıklayacağım size. Bu çok önemli bu arada gerçekten. E, çünkü çoğu danışanım kilosunu veriyor ama kilosunu koruyamıyor. Ben herkese söylüyorum, bakın diyorum, bu iş e, bir beslenme alışkanlığının değişmesi e, ortalama sekiz ay ile bir yılı buluyor. Bu bir gerçek ve bilimsel bir gerçek. Bir anda üç ayda yirmi otuz kilo verip bunu koruyamazsınız. Bunu korumanız için sürdürülebilir beslenmeyi, yani doğru beslenmeyi hayatınıza almış olmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle size şunu söylüyorum. Böyle ismi farklı olan diyetlere kaymayın. Sizi kurtarıcıyı kurtaracakmış gibi bakmayın. Hiçbir diyet, hiçbir besin sizi kurtaramaz. Bunlar tamamen biraz işte medyanın etkisi, biraz pazarlama etkisi veya şöyle de olabilir. Hani diyetisyen kendi klinik gözlemi ve bilimsel araştırmaları sonucunda bir diyet oluşturmuş olabilir. Bütün diyetler kötüdür demiyorum kesinlikle. Ben burada altını tekrardan çiziyorum. Ee, sadece bu diyetlerin kurtarıcı olmadığını ifade etmek istiyorum. Çünkü ona bakarsanız yeri geliyor ben de keto fasting yaptırıyorum. Yeri geliyor aralıklı oruç yapıyoruz. Yeri geliyor e, bir takım işte FODMAP diyeti yapıyoruz. E, ben kesinlikle bunları kastetmiyorum. Benim kastettiğim şey işte e, Hani böyle çok büyük mucizevi etki yaratacakmış gibi, sizi bir anda kurtaracakmış gibi lanse edilen besinler, içecekler, yiyecekler ve diyetler. Böyle bir şey yok. Sürdürülebilir peki nasıl olacak? Yani ben nasıl sürdürülebilir, kilomu nasıl koruyacağım? Bu çok önemli bakın. E, verdiğim kiloyu nasıl koruyacağım? Öncelikle ben bütün danışanlarıma da söylüyorum, size de söylüyorum burada. E, diyet sürecinde öğrendiğiniz her şeyi hayatınıza almaya çalışın. Kısa süreli bir şeymiş gibi görmeyin. Diyetisyene gittiğiniz zaman hemen vermek istiyorum, hemen hızlıca bir şeyler yapalım gibisinden şeyleri lütfen söylemeyin ve bunları aklınızdan çıkarın. Ee, evet sizi anlıyorum, maddi manevi bir yük aslında. Hani insanı, herkesin maddiyatı çok yüksek olmayabilir, diyetisyene gitmekte zorlanabilir, uzun süre devam ettirmeyebilir. Ama şöyle söyleyeyim size, kesin, kesinlikle kısa sürede sürdürülebilir. Yani diyelim ki dört beş ay gittiniz diyetisyene. Bu süre zarfında sürdürülebilir beslenmeyi öğrendiniz. Ee, diğer tarafta şunu koyuyorum. Ee, bu süre zarfında yirmi otuz kilo verdiniz ama sürdürülebilir beslenmeyi öğrenmediniz. İnanın ki bu birinci e, taraf size daha çok fayda sağlayacak. Hani orada az kilo vermiş olsanız bile sürdürülebilir beslenmeyi eğer öğrendi, öğrendiyseniz zaten o sizi hayatınız boyunca götürecek ve siz hayatınız boyunca dengeli beslenip kilonuzu zaten koruyacaksınız. Bu yüzden lütfen buradaki, buradaki düşünce yapınızı değiştirin. Her şey gerçekten burada bitiyor. Bakın bir insanı harekete geçirmek dahi e, düşüncesiyle ilgili bir şey. Yani buradaki nöronlarla ilgili bir şey. Yani sizin eğer zaten burada bir oluşmuş bir kıvılcım var yoksa sizin zaten diyet yapmanız da zor, egzersiz yapmanız da zor. Bunları sürdürülebilir hale getirmeniz de çok zor. Bu yüzden önce düşünce yapısını değiştiriyoruz. Düşünce yapısını değiştirmek için de gerçekten bilimsel olarak kanıtlanmış, e, fayda sağlamış, klinik gözlemde de gördüğümüz ve faydasını gördüğümüz şeyleri e, öğrenmeniz, araştırmanız, okumanız ve hayatınıza almanız gerekiyor. Siz diyet konusunda zorlanıyorsunuz. Ben başka konularda zorlanıyorum. Diğer insanlar çok farklı konularda zorlanıyor. Aslında hepimizin de gittiği yol aynı. Bu değişiklikleri yaratmak için de küçük adımlar atmak gerekiyor. Küçük adımlar büyük etkiler yaratacaktır. E, hatta bu konuyla ilgili çok güzel bir e, kitap var. Ben onu şu an e, e, şöyle söyleyeyim, tam olarak yazarını hatırlayamadım. Atomik Alışkanlıklar kitap. E, onun da e, aşağıya açıklama kısmında ben detaylı bir şekilde yazayım o kitabı. E, eğer unutursam yoruma yazın çünkü unutabilirim yazmayı. E, gerçekten kesinlikle öneriyorum. E, benim de feyiz alarak okuduğum ve hatta oradan öğrendiklerimi de danışanlarıma aktarmaya çalıştığım bir kitap.
E, küçük adımlar bizi ileriye taşıyacaktır ve kum taneleri birikip dağ oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E, bu yüzden bizim burada hani küçük adımları hafife almayıp hayatımıza almaya çalışmak ve ufak ufak değişimler yaparak kalıcı hale gelmelerini sağlamamız gerekiyor. Yani en basitinden şöyle söyleyeyim size. Eğer siz kahvaltı alışkanlığınız yoksa, Türkiye'de çok yaygın bu arada bizim ülkemizde, e, bilmiyorum belki diğer e, ülkelerde de yaygındır ama özellikle e, çok erken saatlerde işe gidenlerde kahvaltı yapma oranı çok düşük. E, evet, erken saatte kahvaltı yapmayı istemiyor olabilirsiniz ama kahvaltı saatinin illaki sekizde dokuzda olması gerekmiyor. on birde de yapabilirsiniz, on ikide de yapabilirsiniz. Bu sizin hayat düzeninize bağlı olarak değişir. Ee, ama e, kahvaltı yapmayı ben savunan bir, bir diyetisyenim bu arada. Kesinlikle kan şekeri dengesi noktasında, kilo kontrolü noktasında çok önemli, çok işe yarıyor. Ee, eğer böyle bir alışkanlığınız yoksa mesela haftanın bir günüyle başlayın. Haftanın bir günü ya da iki günü, mutlaka hafta sonu belki yapıyorsunuzdur. Hafta, hafta içinden bahsediyorum. Hafta içi haftanın iki günü kahvaltı yapacağım diye kendinizi odaklayabilirsiniz ve buraya odağınızı verebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra inanın üç de olur, dört de olur. Tabii ki de biz robot değiliz. Sürekli e, aynı performansta, aynı e, oranda, yüksek oranda sağlıklı beslenemeyiz. Bu bir gerçek. Ama size şunu söyleyebilirim ki e, hafta bittikten sonra yüzde elli ve oranında eğer hedefinizi yapıyorsanız e, bu sizi ileriye taşıyacaktır. Ondan sonra paketli ürün tüketiminiz, eğer mesela haftada bir sayın bakalım. Bir haftada kaç tane paketli ürün tüketiyorsunuz? Bu arada besin tüketim kaydı almak çok önemli. Farkındalık sağlar size. Ne kadar, ne kadar su içiyor musunuz? Ee, ne, ne sıklıkla paketli ürün tüketiyorsunuz? Haftada kaç çeşit sebze tüketiyorsunuz? Bunlar çok önemli. Ee, ne kadar e, protein alımınız var? Bunların hepsini net bir şekilde de görebilirsiniz. Eğer sizin haftalık paketli ürün tüketiminiz, farazi söylüyorum, on eğer, siz bunu sekize indirdiyseniz eğer, bu da çok büyük bir başarı ve e, lütfen takdir etmeyi unutmayın. Bizim en çok ihmal ettiğimiz şey odur. Yani böyle e, özellikle danışanlarımda çok sık görüyorum. E, geldiklerinde ya hep ya hiç kuralı oluyor. Bakın, bir insanı en çok yıpratan şey kesinlikle hedefleri e, hayal, var olan durumu ile hayalleri arasındaki uçurumdur. Yani evet, hayal kurmak güzel bir şeydir ama e, gerçekçi hayaller kurmak daha güzeldir ve sizi daha çok motive eder. Gerçekçi hayaller bizim için çok daha kıymetlidir. Yani siz e, atlama, atlamamamız gereken bir şey var. Beslenme alışkanlıkları, iştah mekanizması o kadar karışık ki. Ve burada devrede olan bağırsak bakterilerden tutun, hormonlar, nörotransmitterler, E, bunların hepsi etkilidir ve bunların hepsi bizim besin seçimimizi, e, nöropazarlama, bir markete gittiğinizde o gördüğünüz yiyeceklerin hepsi sizin almanız için tasarlanıyor. Al beni diye tasarlanıyor. Bunların hepsini es geçerek bir anda yüzde yüz diyete uymak, bir anda işte, e, tam anlamıyla, e, işte haftada on tane paketli ürün tüketen birinin sıfırlamasını falan beklemiyoruz. Bunlar tabii ki de olabilir ama uzun vadede sekteye uğrayabilir. Önemli olan şey sekteye uğradığı zaman motivasyonun düşmemesi ve ne olursa olsun, ne olursa olsun arkadaşlar. Diyelim ki çok güzel gidiyordunuz ve bir yandan yeme atağı geçirdiniz. Tekrardan yeme atağı geçirdikten sonra yolunuza devam edin. Bu sizi ayakta tutacaktır. Bu size sürdürülebilir beslenmeyi öğretecektir. Bu bize uzun vadede kazançlar sağlayacaktır. Böyle küçük küçük adımlarla beraber işte su içiminizi kontrol edebilirsiniz. Bak, paketli ürün alımı dedik. Ee, sonra işte kahvaltı dedik. Ee, onun haricinde şunu da yapabilirsiniz. Egzersiz mesela. Ee, diyelim ki hiç egzersiz geçmişiniz yok, hiç yapmıyorsunuz. Haftada bir yürüyüşle başlayın. Haftada bir fitness, haftada bir yüzme, haftada bir tenis. Özellikle sevdiğiniz spor dalları olursa çok güzel olur. Mesela ben kürek çekiyorum. Kürek çekmekten haz alıyorum, mutluluk veriyor. Ve orada çok güzel bir ortam var. Bana e, çok güzel keyif veriyor. Keyif vermesi çok önemli. Yaptığınız şeyin size keyif vermesi çok önemli. Bazı yürüyüş yaparken çok keyifleniyor. Bazıları spor salonuna gidip e, o yürüme bandında koşması, koşmak çok keyif veriyor. E, yani size ne keyif veriyorsa onu yapın lütfen. E, onun haricinde e, uyku düzeniniz, eğer e, her gün saat dörtte, gece dörtte, üçte, artık birde kaçta uyuyorsunuz bilmiyorum. Uyuyorsunuz, yarım saat öne almaya çalışın, sonra bir saat öne, öne almaya çalışın ve böylelikle yavaş yavaş bunları hayatınıza alabilirsiniz. Bakın e, siz yalnız değilsiniz bu konuda. Birçok kişi bunlarla mücadele ediyor. Ben belki beslenme alışkanlıklarımı e, değiştirdim ve oturdu. Yani şunu size samimiyetle itiraf edebilirim ki bir zamanlar ben de patates e, tabaklarıyla, makarna tabaklarıyla öğün yapıyor. Onunla beraber ekmek yiyorum. Hani e, benim de beslenme alışkanlıklarım meslekle beraber yavaş yavaş değişti ve bunun değişmesi gerçekten yılları aldı. Bir anda pat diye değişmiyor. Ve e, şunu da size samimiyetle itiraf edebilirim ki mesela e, iki bin yirmi ikideki ajandama baktım dün ve şunu gördüm arkadaşlar. E, hala ben e, iki bin yirmi ikide e, değiştirmeye çalıştığım şeyleri E, iki bin yirmi beşte hala değiştirmeye çalıştığımı fark ettim. Ve, e, aradan yıllar geçmiş ama hala, e, değiştirmeye çalışıyorum. Bu yüzden lütfen yalnız değilsiniz, kendinizi kötü hissetmeyin. Herkesin aşması gereken, değiştirmesi gereken şeyler var. Sadece kabullenmeniz gerekiyor. Bu iş bir anda olmuyor. Bu iş desteksiz olmuyor. Yani, e, beslenmeyi değiştirmek, özellikle ki yeme bozukluğunuz, duygusal açlığınız varsa bunu değiştirmeniz kolay olmayacaktır. Bütüncül bakmak gerekiyor ve, e, kendinizi ihmal etmeyin. E, en son olarak da şunu söyleyeceğim. E, bu arada eğer bu video içeriğini beğendiyseniz bunu daha da detaylı bir şekilde uzun bir video haline getirip de çekebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim için çok kıymetli. E, veya hangi konularda video çekmemi istiyorsanız eğer yorumlarda yazabilirsiniz. E, en son olarak şunu söylemek istiyorum. E, kendinizi alkışlamayı, takdir etmeyi unutmayın lütfen. E, ben de dahil bazen unutabiliyoruz. Aslında, e, yıllardır uğraştığımız bir şey var. E, uğraşmak, çözüm üretmek, bunlar çok kıymetli şeyler. Çünkü hayat her zaman problemlerle, e, var olan bir şey. Yani hani illaki bir yerde bir sorun çıkıyor. Önemli olan çözme, e, çö-, çözebilme, e, isteğini ortaya koymak, çözüm odaklı olmak, e, bir kenara çekilip, e, üzülmek, ahlanmak, bağlanmak değil de hani ne yapabilirim, nasıl çözebilirim demek. Bu yüzden bu videoda eğer izliyorsanız demek ki çözüm arıyorsunuz anlamına gelir. Bundan dolayı ben, e, sizi, e, alkışlıyorum. Siz de lütfen kendinizi alkışlamayı unutmayın.